Still bloody magnificent.
Emmoğlu sana ne oldu? Seni soymuşlar.
Dur geldim geldim.
Hastaneymiş lan bura. Benim şu an altında don mu var ya? Yo. Yeni şey mi? Renk mi? Benim renk daha güzel. Allah'ım taş işe bak bir de.
<laughs>
He, burada tabii rengi az.
Ha.
<laughs> Koşuşun çok çirkin ya. <laughs> Bak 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 gidişe bak.
Nerede lan?
Ah kırıldı. Ben niye tekmeleyemiyorum?
Sol tıkla yapıyorum ben.
Ha. Ay. Dur lan gözlerim bozuldu sanki. Vurdukça parlıyor mu bir de bu? Işığı.
Bilmiyorum ki. Işıklı ayakkabı gibi ya.
O.
<laughs> Kendime servis yaptım ama.
<laughs> Rojete kaldırdım kendimi. Ne güzelmiş. Bunu göreve götürelim. Şeye götürsene bizim zımbırtıya. Ben görev alıyorum. Buradan gidek hadi. Bu sefer oyun açık olsun. Herkes gelsin. Görevi onayla. Aa, sunucu listesi diyor. Lan oğlum buradan girebiliyor musunuz? Böyle acaba girsek ikimiz de sokabilir miyim?
Ay hiç fikrim yok. Ben topla bekliyorum şeyin içinde.
Tehlike diyor. Şöyle sağlam tehlikeli bir yere böyle beraber mi girsek? Mesela buraya. Lan burada doluymuş. Buraya. Son iki kişi kalmış. Arıtma şantiyesi diyor. Katılınıyor dedi. Ne yaptım? Bana katılabilme ihtimalim var mı?
Abi şu an ben bekliyorum öyle bir şey. Gözümün önündesin zaten.
I can get anywhere.
Ama bir görevimiz var şu an.
Dur bekle. Dur galiba bir şey yapıyorum. 5 saniye bekle. Tamam ben bir tane map buldum ve çok tatlı bir map'e benziyor. Bir dene bakayım.
Benim bağlantı gitti yine. Dur bekle. Ben kendi şeyimden yapayım onu.
Dene. Şşt.
Görev seçimi dedim.
Orada arkadaşlar falan gözüküyor mu?
Ne diyeyim?
Katılabileceğim bir yer.
Sunucu listesi var.
Tamam güzel.
Arıtma şantiyesi var ilk başta. Kazı seferi var.
Ya ben de girdim de benim ismim isim oyuncular gözüküyor mu sadece?
Hepsinin altına bir tane isim yazıyor işte. Bir tane yazıyor sadece.
Hacı bizde şu an iki gözcü bir delici var. İki mavi bir sarı olan bir map'teyim. Kalın çöküş, arıtma şantiyesi, tehlike 3. 3 boru hattını bağla falan diyor. Görev süresi daha şu an ilerliyor.
Sen misin bu katılan?
Allah. Kulaklığım şarj.
Biri katıldı, sen misin? Invictus vallahi sensin amına koyayım. Nasıl buldun lan? Ona nasıl erişeceğim?
Alo.
Alo.
Tam katıldım, kulaklığımın şarjı bitti.
Al işte. Ya benim duydum.
Ama sen beni duymuşsun değil mi?
Tamam. Benim bir tane mouse almam lazım ya. Ya anasını satayım.
Hmm.
Her hafta deli gibi para harcıyorum. Ben bir tane de mouse sipariş vereyim. İnşallah şöyle adam gibi bir şey bulabilirsek.
Bugün hangi gün?
Kızın telefon kılıfıyla. Ne?
Bugün hangi gün?
Perşembe. Çerşembe diyecektim amına koyayım.
Tamam yarın bakalım, bekle de biraz.
Ha. Şey yarın mı gaming?
He. Her cuma.
Ben boru hattını onarıyorum. Sen şey yaparsın.
Ben ölüyorum. Ah!
Ölme.
Ananı sik lan, ne oluyor?
Ah!
Lan bu ne? Ya Pepsi Lover 357 level adamın map'ine girersek böyle olur.
<laughs>
Pepsi Lover bir de amına koyayım ya.
Tamir et, tamir et.
Nereyi? Hiç iyi değil lan. Bunun çocuğu. Hayır, ısırıyor beni.
Bunları tüm şeylere götüreceğiz. Tamir edeceğiz, açacağız. Pompalara. Pompa 3 tane ayak var şu an bağlayacağımız. 3 tane bunun gibi boru var. Bak birini getirmiş mesela arkadaş. Tamam şimdi ayağın biri gitti. Sonra bir tane daha böyle bir yer bulup şey koyacak. Onu da götüreceğiz. Ondan sonra 11. Hop. Bunda C yok değil mi? Aynen. Neredesiniz lan? Ha. O sarılar ne?
Altın.
Ben niye almıyor? Nitra'yı alıyorum sadece. Ver o da ver. Onu da olur.
Ben üstümdekileri nereye boşaltıyorum?
Ana konteynere galiba ya.
Crazy. Ay. Konumuz meteor yağmuru üzerinde vurulmak üzere.
Ben geliyorum.
Amık.
Bu oyunda şey yok değil mi? Third person. O ne lan?
Yok. Ne oluyor?
Patlamalar oluyor.
Harbi meteor yağmuru, ben gidiyorum.
Oğlum yerin altında meteorun ne işi var? Gel bak buraya boşaltıyormuşsun.
Buldum buldum, ben boşalttım yine. Ama ne tarafa gitmeliyim onu bilmiyorum.
Hı. Şimdi burada iki tane yer var. Bağlanacak. Onların birini götürdü muhtemelen bizim Genco da. Şimdi birini bulacağız ya.
Aa, ben düştüm lan. Bana yardım eder misin?
Öldün mü?
Neyse bizim adam yardım. Bizim adam üstüme su döküyor amına koyayım.
<laughs>
Adam oğlum adam bir zıplıyor 3 metre, bir de grapple atıyor.
Yüzüne su çarp. Aa!
Bunlar o senin tip ne lan böyle amına koyayım.
Oğlum biri cin olmuş. Adam çarpıyor.
Evet.
Lan bunlar tek mermiye gidiyor ya.
Oğlum bizim adamlar çok tatlı duruyor ya. Biz bu oyuna bir 200 saat oynasak mı acaba diye.
<laughs> Tatlı durmak için mi? Oha! Oha!
Ya bir de tırmanıyorlar ya. Amına koyayım.
Beni sinir etmeyin. Ben bir tane şey aldım, bumerang. Fırlatıyorum. Herkese çarpıp bana öyle geri geliyor.
Bu da iyi. Al.
Oğlum burada canımız gidiyor bak, öleceğiz. Yaşayacağız.
Oğlum bizim adam grapple ata ata geziyor. Dying Light 1 gibi amına koyayım ya. Niye bende yok grapple?
O... Oh burada sağlık var Emol.
Ananı sikeyim, yanıyorum. Niye söylemediniz burada yanıldığımı?
Söyledim.
<laughs>
Apoça çiçeği buldum. Bir daha var orada.
Apuç. 3 tane daha bulmanız lazım.
Benim şeyim var ya. Işık. Ha? Şöyle bir aydınlan. Sikeceğim ama ha.
LOL mu oynasak ya?
Böcek gibi. Ne?
LOL mu oynasak?
<laughs> Apoça'dan sonra.
<laughs> Yok canım, aydınlan. Aydınlan dedin ya.
Ha aydınlat. Oğlum dur lan, sonra azar işitiyorum. Zaten hanım şeye kızdı. <laughs>
Hanım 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 dedim ya.
<laughs> Pasmafobya videosuna. Biraz abart.
Niye orada küfür ettin ki?
Ne?
<laughs> Niye sen orada ne yaptın ki?
Ya ben Ghost'u tahrik ettim galiba birazcık.
Ya tamam, ben sana Lux'ı gel tahrik et demiyorum ki oğlum sen.
<laughs> Olsun.
Sen beni yanlış anladın amına.
Yavru, yavru şiddet gösterdi bana. Ben de haklı buldum. Her zaman haklılar.
Ekmek kapısı.
Tabii canım, hep haklılar. Ben bilmem eşim bilir yani.
Sıkıntı yok. LoL'den bir iki video çıkartırız. Ekmek kapımız var bizim.
Ya
<laughs> Tam zamanlı YouTuber.
Ayarlarız. Ben okeyim. LoL'e okeyim. Bence LoL'e kızmaz.
Bu akşam bir LoL patlar ya. LoL'de zaten herhangi artı 18 bir şey söyleyemezsin. <laughs> Maksimum küfür edersin.
Ama LoL'de sağlam küfür ediyorsun ya. LoL böyle efendi bir oyuncu var mı LoL oyuncusu tanıdığın? Ama efendi yani.
Var. YouTuber vardı bir tane sıfır küfür.
Şu şey LoL'ün böyle en çok her bokunu bilen LoL'ün ilk ayı.
Yok, sıfır değil. O da o bile yanında.
Ha.
O yani o bile toksik oluyordur. Onunla da Emre'yi de hatta. YouTube'un adı.
Şaka yapıyorsun. Ha, diğeri burada bu arada genç. Buraya getirsene bizim oradaki şeyi.
Neyi? Ben sana yine de ne yapayım?
Diğer pompa burada.
Siz şu musunuz?
Aynen, bir ben zıplayanım. Pink koyamıyor muyuz oyunda ya? Tamam.
Hepimiz burada yaşıyoruz. Bir tane cin, bir tane pahalı olan karakter gelmiş oluyor.
Tamam, buna pompa getireceğiz şimdi. O ne lan? Cin götürüyor elinde, kucağında.
<laughs>
Ana cin attı oraya, dur bakayım. Ha diye bir de. Lan bana da verin o cini. Dur ben getireyim ya diğerini.
Güzel kayıyoruz ya.
Hop. Nerede diğeri? Ben oraya götür. Sen keşke gelmeseydin emmoğlu.
Ya
Nerede la pompik? Ha burada. Üçüncü boru hattını başlat diyor. Neredeydi? Sen bir gitsene. Boru hattını ben götüreceğim. Bir de biz götürek. Emmoli.
onu satayım, bizim adamın duvarlara kazışa bak. Delici almış. Delici.
Oğlum bir şeye gitmen lazım.
Aa gittim, oradayım. Ölüyorum.
Hani ışık mışık atsana bir yerlere.
Help me.
Gördüm.
Öldüm.
Tamam bizim...
Kafamda 500 tane böcek var.
Abi bu adam bak yanlış götürüyor ya. Ta nereden götürüyor ya?
Help. <laughs>
Sen geleyim mi?
Gözcü.
Biri var mı yanında?
500 tane böcek var yani gelmek istedim.
Geliyorum. O kim anasını avradını ha? Bizim Battal Gazi'ymiş.
Hepsi Lover 0 0 1 1.
Sana ne oldu baba?
Kafama su.
Oğlum sana ben zemzem suyu döküyorum. Heh. Ben gidiyorum.
Ben base'de bekleyeceğim, sikerim öyle.
Ben boruyu
Ananı sikeyim. <laughs> Abi ben bu oyundaki fall damage'e alışamadım ya. Beni bir daha kaldırsana.
boş buldukça yatıyor ya. <laughs> Boru nerede?
Ya çok sikim sonik bir şey ya.
Ha, boru gelmiş.
Yıl 2024 fall damage'ı doyum mu olur amına koyayım?
Ben şu adamın boru. Gel boruyu tamir edek, gel beraber.
Doğru.
Aa gitme. Tamam, bu boruyu biraz tamir edek. Tamam şimdi %0 yazıyor ya rafineri. O rafineriyi şey yapacağız. %100 yapacağız, öyle gideceğiz. Yalnız savunacağız da. Ve benim cephanem yok der. Tamam artık vardır.
Ananı sikeyim, o ne?
Hop.
Baba kaçar. Baba base'de kaçar. Alam.
Anasını satarım ama ha. Oğlum bu kim? Bunlar kim? Arı kolonisi gelmiş.
Ya bu küçük böcekler ne ya böyle amına? Hayır.
Bak böyle şomaz böyle olur. Küçük böcek dedin.
Animasyon. Animasyon girdi lan bana.
Ananı bu kim?
Siktir ya. Bora attı. İyi misin? Sikeyim. Ya bu uçanlar...
Oy oy. Tamam şu an şu an zevkle eğleniyorum bak bak. O kim? Birini götürüyor böcek. Bizimkini götürüyor ya adamı. Ha düşürdüm gözcüyü. Anasını satayım, videoyu izle burayı. Kaçıncı dakikası bilmiyorum da.
Gördüm gördüm.
14. dakikası.
Adamın arkasındaydım zaten.
<laughs> Çalıyor da bunu adamımızı.
Ama bunu umarım bilerek yapmamasını diyor. Acaba iyi bir şey miydi onu götürmesi?
Hacı şu an birinci ve üçüncü ayakta sorun var. 2 bu. 1 bu. Ben gidiyorum. Sen 3'e git. Gidiyorum şu an. Aa, beni de götürüyor. Ağzına sıçacağım şimdi bak. Orospu. Gel lan buraya. İbneye bak, gelip gelip birimizi kaçırıyor.
Bizim adam hallediyormuş boru hattını. Amına kodumun çocuğu. Kafana bomba atarım.
Bana bir şeyler oluyor ya.
Ben geri geliyorum.
Tam %40 olmuşuz bile ya. Az kalmış. Az önce öyle bir belimi kırdım ki.
Buna Ramus geldi.
Anam Ramus geldi harbiden. Oğlum duvarda da tırmanıyor bu Ramus biraz fullemiş galiba.
Ramus.
<laughs> Build fullenmiş.
Hmm.
Nerede? Ben şurayı da alayım ya.
Ne bizim? Üf, hemen böyle bir urf gelse var ya.
Altın dolu.
75 bölü urf.
Şu an ne var LoL'de?
Hiçbir sikim yok şu an.
Ah!
Şu an arena bile yok yani, o kadar yok, anladın mı?
Ben var ya yıllar oldu ya şey girmeyeli. Sihirdar Vadisi. Paso aram oynuyorum anasını satayım. Başka mod lazım artık cidden.
Hayır, normalde getiriyor da hiç urf falan. Şimdi bayağıdır yok ya bir şey abi. Getirmeleri lazım yakın zamanda urf.
PB'de ne var?
PB'yi bilmiyorum. Gelse görürdük de gelmedi galiba. Bir bakarım ben şimdi şu oyun bittikten sonra.
Yüklü mü?
He, rol ben. Ya PB yüklü değil de internetten hani bulurum ben bir şey.
Ha.
Bora attın onar. Sikeceğim, hepsi hasarlı. Nasıl olacak?
Biri bana tükürüyor, biri üstüme boşaldı.
Benim mermim bitti amına koyayım. Hayır.
Ramus geldi gene.
Baba kaçar.
Tamam, 67.
Yüzde kaçız biz?
Bizim bir tane... Bu ne lan?
Amına kodumun kazmayla öldürüyorum adı. Ay, ihmal kapsül geldi. Cephane.
Şu cin kim? Ha, o... Ananı. Hadi elektrik çarptırdım herkese. Lan sen nasıl şeyin içinden tarıyorsun?
Oğlum o ne? Şunu gördün mü? Ah! Ramus bana çarptı.
<laughs> Oh! Bu kim? Bu kim?
Oğlum bu ne? Bu hasar yemiyor.
Oğlum adam üstüme boşaldı, dur.
Oha! Bizim alevli tek attı lan.
Bizim alevli... Biri beni bağladı.
Ha, bizim adamlar çok güçlü. Biz bunların yanında nasıl zevk alacağız ki oyunu?
Şu an bir şeyler yapıyorum. Ya da yaptığıma inanıyorum. Ananı avradını bak ama.
<laughs> Yaptığım ironi olman çok daha büyük olasılık.
Aa. Ya sikeceğim ama.
Ben niye taret atmıyorum ki?
Bir tane küçük böcük beni herkes <laughs> kimse öldüremedi, o öldürecek beni amına koyayım.
Nasıl taret atıyordum ya ben?
Oğlum <laughs> Ramus'u kesememişiz hala. Adam tank lan.
Pardon pardon. Taret atmayı arıyordum. 4.
Oğlum bir can koydum bana taret atmayı arıyorum derken.
İlerleme 98'de kalmış amına koyayım ilerleme.
Aha, tarıt kuruyoruz. Tarıt kurdum ve domaldım tarıta.
<laughs> Onu ben kurdum amına koyayım.
<laughs> Ya ben de bir şeyler yaptım. Beni kaldır.
Ben tarihte açtın ama sen öldün.
Evet.
<laughs> Ben dumandım derken.
Diyorum ya tarıtın içine domaldım.
İkimiz de adamla döndük sana kaldırmaya.
Ben de diyorum niye bu kadar hızlı kalktım? İştahlı gibi. Of. Of. Oyun stres atmaya tam birebir de. Anlayana. Anlamazsan <laughs> atamıyorum bir şey. Bak şu an niye titriyoruz mesela? Oha oha.
Geri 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 nasıl bir şaka, ne iğrenç bir şaka ya ama.
Oha. Dur lan dur. Saçmalama.
Şakaya bak amına koyayım.
<laughs> Sus lan. <laughs> Şerefsiz. Aa! <laughs> Ben yaptım geçti, sen niye şey yapıyorsun? Ortalığı karıştırıyorsun. Bazen unutuyorum da bak zaten başım belaya giriyor. O kim lan? Dev gibi kaya gibi şey geldi.
Kaya gibi.
Şunu anasını satayım.
Kaçış kapsülü yukarıda.
Hani
Nasıl çıkıyoruz yukarı? Bizim piç grapple attı.
ben de gidiyorum Grapple'la. Hadi görüşürüz. <laughs> Nerede?
Benimki gelişi kesmen lazım ya. Platform koya koya geliyorum.
Aa! Domaldım gene. Neyse grapple'lı olan alsın beni. Bu sensin değil mi? <laughs> Sağa sola sıka sıka geliyor.
<laughs>
<laughs> Oha.
Aa! Yardım edin lan.
Bomba at, bomba at oraya.
Yok ki al, dans eden adam al.
<laughs>
Tam da önüne atmışım.
Oğlum ona saldırıyorlar bu arada dans eden.
Kalk.
Kaldır kaldır kaldır, kaçarız, kaldır. İdare edersin.
Abdest aldırdım sana. Kaç kaç. Nerede? Kapsül nerede?
Kapsülü bilmiyorum ki. Vallahi ben kaçtım galiba. Lanet olsun.
Benim burada kalış.
Oturmuş buraya şerefsiz.
Amına ke.
Ölüyor mu? Geleyim mi emmoğlu?
Beni sikecekler ya. Siz gidin ya. Hadi bitsin şu oyun artık amına koyayım.
Hadi gidelim. Bence o seni kurtaracak.
Cin beni almaya geliyor ya. Cin beni alacaksın da ben nasıl çıkacağım buradan? Bir diş düşündü mü Cin onu?
Adam kör etti bir şey attı herkesi. Nasıl çıkıyor bu ya? Ha, yolu buldu. Ha. İşaretliyor bir de mal anlatır gibi.
Oğlum şey var, bir tane Ryan biri buraya geliyor, ona binsen.
Öyle dedi zaten, mal oğlum mal gel bak burada ray var dedi, işaretledi bana.
<laughs> Hadi görüşürüz. Adamın yüzü altın anasını satayım. Altın cin. Güzeldi. Hiçbir şey anlamadık ama eğlendiğimize inanıyorum. Hiç yoktan iyidir. Yeter. Tamamlandı da diyor. Allah'ım tiplere bak. Asıl sana bak.
Default insanım ya amına koyayım.
<laughs> Basic değil mi harbiden? <laughs> Hiçbir şey yok. Herkesin içinde basic insan. Biri tank, biri ne olduğu belli değil. Biri cin, normal insan. Şu şey gibi oyunlarda işte elf olur, kara elf şöyle bir tane de human yazar ya, sadece insan amına koyayım. Her şeyin ortası.
Kuzeyli bu kuzeyli işte.
<laughs> Kuzeyli amına koyayım. <laughs> Kuzeyli seçeneği <laughs> hepsi gelişmiş amına koyayım, bu standart. <laughs> Amına koyayım. Bir tek şeyde mi, Skyrim'de mi Kuzeyli var?
<laughs> Bilmiyorum ki bütün oyunları oynadım ama evet galiba böyle.
Bahtı Sikik Şövalye. Güzel. Tamam yeter. Hiçbir şey anlamadığımız oyunda yeter amına koyayım. Bunu sonra bir daha ekipçe oynarız hep beraber. Ben bunu kapatıyorum.
Kabul.